AK Parti Adıyaman Milletvekili Yakup Taş, Çelikhan ilçesi ve köylerinde ziyaretlerde bulundu. Milletvekili Taş ilk ziyaretlerini Çelikhan Belediye Başkanı Mustafa Bulut'a yaptı. Burada Belediye Başkanı Bulut'tan çalışmalar hakkında bilgi alan Milletvekili Taş görevinde başarılar diledi. Çelikhan'da ilçe merkezinde halk ile bir araya gelen Milletvekili Taş, yapılan sohbetlerde sorunlarını dinleyerek çözüm için çaba sarf edeceklerini vurguladı. Daha sonra köyleri ziyaretlerine başlayan Milletvekili Taş'a Çelikhan Belediye Başkanı Mustafa Bulut, İlçe Başkanı Mehmet Baltacı, İl Genel Meclis Üyeleri Mehmet Hanifi Kan ve Emre Bakırcı ile eşlik etti. Milletvekili Taş, Fatih Mutlu, Askerhan, Karaçayır, Gölbağı, Bozgedik, Altıntaş, Kalecik köylerini ziyaret etti. Ziyaretlerini değerlendiren Milletvekili Taş, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın mektubunu ulaştırıyor. Benim ömrümden ömür al, onun ömrüne kat diyen yaşlılarımızla sohbet ediyoruz. Belediye Başkanımız Mustafa Bulut, İlçe Başkanımız Mehmet Baltacı, İl Genel Meclis Üyelerimiz Mehmet Hanifi Kan ve Emre Bakırcı ile beraberiz. Köylülerimizle birlikte hasbihal ediyoruz, sorunlarına ortak oluyoruz. Köylülerimizin sorunlarını dinliyor, çözümü için ilgililerle istişarelerde bulunuyoruz. Köylülerimizle hasbihal ediyor, yapılan yatırımları inceliyor, partimize verilen desteği gördükçe mutlu oluyoruz. Partimizin yirmi birinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gönderdiği mektup ve selamlarını en ücra köşelerine ulaştırmaya devam ediyoruz. Her gittiğimizde bizlere özellikle ilgi gösteren bu köylülerimize hasaten teşekkür ediyorum dedi.